Allah'ın iki ismi vardır ki bunlardan birisi cemal sıfatının bir tecellisiyken diğeri celal sıfatının bir tecellisidir. Şimdi sizlere bunlardan bahsedeceğiz. O iki isim El-Gaffar ve El-Kahhar isimleridir. El-Gaffar, ziyade bağışlayan, affeden anlamına gelmektedir. El-Kahhar ise kahredici, helak edici, ezici güç anlamına gelmektedir. Bu iki ismin havası pek çoktur ama biz sizlere birkaçını anlatmakla iktifa edeceğiz. El-Gaffar ismini günahlarından bağışlanmak isteyen kişinin çokça zikretmesi gerektiğini biliyoruz. Bunun haricinde bu ismi şerifin öyle bir havası vardır ki birçok kişi bunu anlamakta güçlük çekebilir ve hatta akıl yetiremez. Ancak Allahu Teala'ya zor yoktur. Eğer bir kimse sözüne tam anlamıyla sadık, yalan söylemeyen doğru bir kimse ise ve bu kişi tam bir itikada sahipse bu ismi şerifi çokça zikretmesi ve bu zikre devamlılık göstermesi halinde insanların gözünde ihtifa eder, yani görünmez olur. Kavga, savaş gibi durumlarda bu çokça tecrübe edilmiş ve gözlemlenmiştir. Peki çokça zikretmek ve bu zikre devam etmek El-Gaffar ismi için kaç keredir? Her gün en az 1261 kere zikretmektir. Diğer ismi şerif olan El-Kahhar ismi ise bir zalimin helakı için okunur ki iki çeşit yolu vardır. Birincisi, gece kalkıp temiz bir elbise, necasetten ari, taze gusüllü ve abdestli bir vaziyette tenha bir yerde kıbleye karşı düz üzerine oturup 356 defa Allahümme ya Kahhar zikrini çekmektir ki sonrasında şu dua edilir. Ya Rabbel Azim, eğer falan şu zalim kişi zulmünden döner, halleri ıslah olur ise onu muvaffak buyur. Eğer zulmünde ısrar ederse onu Kahhar ismiyle kahreyle. Bu şekilde dua edilirse Allah'ın izniyle o kişi kahrolur.
İkinci yolu ise biraz daha meşakkatli ama daha tesirlidir. Gerçekten hak eden bir zalimin helakı için az önce anlattığımız şartlara riayet edilerek El-Kahhar ismi 128.736 defa zikredilirse hedefe saplanan bir ok misali kişiye isabet eder ve o zalim biiznillâhi teâlâ helak olur. Ancak hak etmeyen bir kimse için bu zikredilen maddeler icra edilirse Allah muhafaza yapan kişi belalara duçar olur ve kahır ona isabet eder.